Hayaller ve gerçekler. Bir köftecinin sokağa yaydığı köfte kokusu. Cazibesine kapıldığım, hayalini kurduğum köfteye kavuştuğum an. İlk ısırık, ikincisi, ikinci ekmek arası, üçüncüsü. Hayalini kurarken geldiğim ve yediğim köfte neden aynı değil ? Her lokmada, her ısırıkta ulaştığımı zannettiğim o hayalden uzaklaşıyorum. Neden ? Doyduktan sonra ise lezzet diye bir şey kalmıyor. Eline bile almak istemiyorsun. Biraz fazla yesen görmek bile istemiyorsun. Lezzet dediğimiz şey bunun neresinde ? Neden yemekler tokken lezzetli gelmiyor ? Yoksa lezzet dediğimiz şey yemeklerde değil mi ? Bir şeyin hayalini kurmak, onu elde etmekten daha lezzetli. Neden ? Beklemek, kavuşmamak neden daha güzel gelir ? Ya da kavuşunca elde edeceğimizi zannettiklerimizde mi bir sorun var ? İlk cep telefonu aldığımda, meslekteki ilk yıllarım, evliliğin ilk ayları, neden hep aynı şey oluyor ? Her adımda yaklaştığımı zannettiğim fakat her adımda ondan uzaklaştığım hayallerim. Ne kadar uzaksam o kadar canlı ve yakın hissettiğim hayallerim. Hissettiklerim. Belki de anahtar sözcük bu. Hisler. Aslında maddede olmayan fakat ulaşılması meşakkatli ne kadar hedef varsa onu ilişkilendirdiğimiz duygularımız, hislerimiz. Lezzet, iftihar, ferah, sürur, neşe. Maddede olmayan özellikleri maddede aramak işin çıkmazı. Bilge insanların maddiyattan uzaklaşmalarının bir sebebi belki de kendilerini kendilerinden uzaklaştıracak şeylerden uzak tutmaları. İnsana yapılan en büyük illüzyon, kurulan en sinsi tuzak, onu dışarıda tutmak. Kendisini merak etmesine fırsat vermeden hep hariçle, meşguliyetle bir ömür geçirmesini sağlamak. Peki bu tuzağı kuran kim ? Amacı ne? Benden ne istiyor ?
Bir illüzyonun içindeyim. Sorgulamadıkça akan. Hareket etmeden zamanın seline kapılan. Etraftaki renk cümbüşü, hareketlilik her an. En büyük tuzak beni benden alan. Güya her şeyi izleyen benim. Farkında değilim bana dikilmiş gözlerin. Bana bakmıyorum her şey aslında gizlice. Kamufle olmuşlar. Bekliyorlar sessizce. Beni benden alan hariçteki şeyler. Uzaklaştıkça benliğimden içime işler. Koca bir kainat dürünmüş içimde. Nasıl da aldanmışım çaresizce. Gerçekler ve hayaller. Hangisi doğru, hangisi sanal? Oynanmış frekanslarımla karışmış kanal. Uzaklar yakın, yakınlar uzak. Kim bilir bana kurulmuş bu kaçıncı tuzak. Soyunmam lazım bana giydirilenlerden. Kurtulmanın tek yolu kostümlerden, maskelerden. Ne kadar hissettirmeye çalışsam dahi, ne kadar gelecek uyanmana kafi.